Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır çocuklarımın beslenmesine hazırladığım bu minik top keklerle geldim. Muffin kalıbı olmayanlar için de e, kalıp hazırladım. Siz de mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, bunlar malzemelerim. Şimdi tarifine geçiyorum. üç adet e, L boy yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Yumurtamız ılık olsun odasında. Üzerine bir su bardağı toz şekeri ekliyorum ve bir paket vanilya ekliyorum. Vanilyayı baştan koyabilirsiniz. Yumurta kokusu hassasiyeti olanlar bu şekilde yapabilir. Evet. Mikserle güzelce çırpıyorum. Rengi sarıdan beyaza dönene kadar çırptım. Şimdi oda ısısındaki sütü ekliyorum. Süt dolaptaydı. Ben mikrodalgada biraz ısıttım. Arkadaşlar bu aşamada bir su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Orayı atlamışım. Kapatmışım çekerken kamerayı. Evet. Tekrar yağdan sonra çırptım. Ve iki yemek kaşığı kakao ve bir paket kabartma tozunu eleyerek koyuyorum. Burada iki buçuk su bardağı un var. Unu da alıyorum. Tüm kuru malzemeyi eleyerek harcı ekliyorum. Mikserle son kez çırpıyorum. Ve kek harcımız hazır. Kıvamı çok güzel oldu. Ne çok cıvık ne çok koyu. Bu normal kalıpta da yapabilirsiniz. Evet, kek harcımız hazır. Onu kenara alıyorum. Şimdi ben bunları mini top kek yapacağım. E, muffin kalıbım var benim. Hatta içlerine de bu e, kek kapsüllerinden koyuyorum. Her yerde satılıyor bunlardan. Bu şekilde yapıyorum. Ama olmayanlar için de güzel bir fikrim var. E, karton bardaklardan alıyorum. Önce yukarıdan aşağıya, e, sonra kenarlardan kesiyorum. Yarımın, e, yarımın bir tık altında kesiyorum. Kek kapsüllerini koyunca, evet, içine yerleştirince bunu şöyle parmağımla itip yerleştiriyorum. Bakın üstü biraz yukarıda kalmalı kek kapsüllerinin. Keki bu şekilde kolay tutup çıkarabiliriz arkadaşlar. Evet, ben eskiden beri çocukları sürekli yaptığım için muffin kalıbında yapıyorum. Artan harcı da bu şekilde kağıt bardakları kesip içine kağıt kapsüllerinden koyup ızgaranın üstünde pişiriyorum arkadaşlar. Evet, tepsiye yerleştirdim. Yeni yaptık, yeni kestiklerimi ve eskilerden şöyle hepsini tepsiye yerleştiriyorum. İç, içlerine de e, kek kapsülleri koyuyorum. Bakın iki tane. Evet, buradan çekip çıkarmak güzel oluyor pişen kekleri. İki tanesini de şöyle iç içe koyuyorum. Sağlamlık veriyorum çok yayılmasın diye. E, bunu da bu şekilde deneyeceğim. Önde gördüğünüz e, iki tanesine de hatta e, kek kapsülü yerleştirmedim. Onu da öyle pişireceğim. Öyle göstermek istiyorum size. Evet, kek harcından e, şimdi hepsine döküyorum. Bir parmak boşluk kalana kadar kek harcından döküyorum. Ağzına kadar doldurursanız taşabilir. Bakın öndekilere kek kapsülü yerleştirmedim. Eğer e, diyelim ki kek kapsülü bulamadınız, bu şekilde de pişirebilirsiniz ama tekrar kullanamazsınız kağıt bardakları. Şöyle düzeltiyorum. Çünkü kenarları kırışabiliyor. Düzgün çıksın kekimiz diye düzeltiyorum. Evet, dört beş tanesi de arttı. Onu da şöyle fırına koyduğum zaman da tepsinin yanlarına koyacağım. Onu da göstereceğim şimdi. Evet, üzerlerine olmazsa olmazımız damla çikolata ve fındık kırığı ekliyorum. Tabii bu isteğe bağlı. Sade de yapabilirsiniz. Fındık kırığını da hepsine koymuyorum. Kimi seviyor, kimi sevmiyor. Evet, önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede fırında ızgaranın üstüne koyuyorum tepsimizi. Gördüğünüz gibi artanları da ızgaranın üstüne koydum tepsinin yanlarına. Aynı maf-, muffinde de bu şekilde pişiriyorum arkadaşlar. Evet, yirmi beş dakikanın, yirmi beş dakikanın sonunda mini top keklerimiz pişti. Gördüğünüz gibi harika oldu. Tek atımlık. Evet, bunların içine kek kapsülü koymamıştım. Yağlamadım da. Genelde kek kapsülü koyarak pişiriyorum. Ben de ilk defa çıkardım. Bakın, içi kek olduğu için bunu da kullanamazsınız mesela. Ama güzel pişirmiş. Şöyle iki yumurta ve iki yumurtadan yapıp sıvıları da yarım bardak yarım bardak kullanırsanız daha az kağıt bardak kesip daha az mini top kek de yapabilirsiniz denemek amaçlı. Evet, içi de bu şekilde.
Bunları da iç içe iki tane kek kapsülünü iç içe koymuştum. Sağlamlık versin diye bir tane değil iki tane. Çünkü yayılıyor. Ham, e, kek harcını koyunca içine yayılıyor. O yüzden iki tane koymuştum. Bakın bu biraz daha yayılmamış. Ama bu şekilde de kek, e, kek kapsülü çok gider. İkişerli ikişerli. Evet, benim dediğim en güzel yöntem benim yaptığım arkadaşlar. Bakın kek kapsülünü şöyle kenardan kenardan tutup çıkarıyoruz hiç uğraşmadan. Tabii ki bu biraz kek kapsülü yağlı kağıt gibi, altı yağlı. Pişince yağlı gibi oluyor. Ve şöyle kolayca soyuyorsunuz da daha bu sıcak, yani soğumadı. Keki kolayca çıkarıp yiyebiliyorsunuz. Kıvamı da çok güzel. Pamuk gibi oldu. Sıcakken ben üzerine örterim. Daha da böyle brownie gibi olur, yumuşar üstü. Evet, iç dokusu da bu şekilde. Bakın tertemiz çıktı kağıt bardaklarda. Bunları içe koyup saklayabilirsiniz. Bakın bu şekilde çıkarıyorum. Yemesi de çok keyifli. Yapması da çok pratik. Umarım ayrıntılı şekilde açıkladım. Anlatmaya çalıştım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.